Herkese merhaba. Bugün Canva'da hesap oluşturuyoruz. Önce eğer Canva'yı telefonunuzda veya tabletinizde kullanmak istiyorsanız Canva uygulamasını indirmeniz gerekecek. Aynı şekilde onlar üzerinden de hesap oluşturabiliyoruz. Biz web üzerinden kullanacağız. Yani bir internet sitesi üzerinden kullanacağız. Canva.com adresine giriş yapmamız gerekiyor öncelikle. Girdiğiniz zaman karşınıza böyle güzel renkli bir ana sayfa sizi karşılayacak ve ekranınızın hemen sağ üst köşesinde kaydol butonunu göreceksiniz. Burayı kullanabilirsiniz veya hemen ekranın orta kısmında bulunan tasarlamaya başlayın butonunu da kullanabilirsiniz. İkisinden birini kullandığınızda karşınıza bir pop-up açılacak ve oturum açmak için size seçenekler sunacak. Google'la, Facebook'la veya e-postayla veya farklı yöntemlerle Canva'da hesap oluşturabilirsiniz. Bunlardan hangisi sizin için uygunsa hızlı bir şekilde hesabınızı açıp tasarlamaya başlayabilirsiniz. E-postayla devam etmek istiyorsanız burada iki farklı seçenek var. Kişisel e-posta adresiniz veya iş e-postası şeklinde de hesap oluşturabilirsiniz. Cep telefonunuzda da oturum açabiliyorsunuz Canva üzerinden. E-posta ile devam et dediğimiz zaman sizden bir e-posta adresi isteyecek. Buraya herhangi bir şekilde e-posta adresinizi girebilirsiniz. Devam et dediğiniz zaman ben daha önceden açmış olduğum için direkt kod gönderme adımına ilerliyor. Bir önceki adımda da hesabınızın ismini oluşturmanızı istiyor. Yani bir profil ismi oluşturmanızı istiyor. Onu yazmanız gerekecek. Devam et demeniz gerekecek. Bir sonraki aşamada da mail adresinize bir kod gönderecek ve bu kodu buraya yazmanızı isteyecek. Kodu yazdıktan sonra devam et butonuna bastığınızda artık Canva'da yeni bir hesabınız olacak. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.